Ne yaptılar acaba?
Açsak mı kapıyı?
Olmaz. Bu son şansımız.
Bedriye doğru söylüyor. Bekleyeceğiz.
Hadi çocukları bekletmeyelim.
Bir numara da biz çekelim şunlara. Hadi bakalım. Nasılmış görsünler.
Tamam hadi açın kapıyı bakayım.
Açmayalım.
Bence de.
Açmazsak nasıl anlayacağız?
Ya barışmadılarsa?
Yine kilitleriz. Zaten artık işimiz bu oldu. Çatladım, hadi anlatın.
Kadir abi. Ana.
Kadir Bey güzel bir teklifte bulunursa belki düşünürüm.
Kadir Baba, Kadir Baba, Kadir Baba.
Vallahi bilemiyorum. İkna olmam lazım.
Kadir Baba, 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 Kadir Baba.
Duyamıyorum, duyamıyorum. Duyamıyorum. Tamam. Gülperi, ben on beş yaşından beri sana aşığım. Benim için bir tek sen varsın. Bu iş değişmedi. Çocuklar haklı. Ben seninleyken mutluyum. Çok mutluyum. Şunun şurasında daha ne kadar yaşarız bilmiyorum. İnşallah çok uzun yaşarız. Gel geri kalan hayatımızı beraber yaşayalım. Olmaz mı? Ne diyorsun?
Evet diyorum.
Gökhan gelsene oğlum.
Şimdi git foto çek.